Öncelikle Arif Bey, İnegöl'ümüze ve Oylat'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Oylat'ımızı ve kaldığınız oteli nasıl buldunuz?
Ben hemen hemen 2 yıldır buraya gelirim. Buranın değerli işletmecisi Fatih Gültekin. Görüntüleyebilirsiniz. Hemen burada. <laughs> Şöyle bir geçip buraya. Çok sevdiğim bir kardeşim benim. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Ayrıca benim çok koyu hayranım. İnegöl'de bir konsere geldiğim esnada tanıştık. 2 yıldır hemen hemen o gündür bugündür birlikteyiz. Hiçbir zaman bağları koparmadık. İstanbul'a gittiğim zaman bile devamlı sağ olsun abisini aradı, sordu. Bu esnada ben de kendisini aradım, sordum. Geldik buraya dinlenmeye ben, torunum ve hanımım. Çok iyi bir yer benim için burası. Yani her şeyin çok çok lüks olması gerekmiyor. İnsan nerede rahat ediyor? Her zaman orada oluyor benim gibi. Ben burada çok rahatım. Gerek otel, gerek işletmecisi ve gerekse personeli çok iyi. Çok yakın. İnsan bir yerde derler ya, ilgi gördüğü yeri sever, oraya gider. Ben burada çok büyük ilgi gördüm. Gerek kaplıcaları, hamamı, o aslan ağzı, temizliği, servisi, personeli dört dörtlük. Ben binlerce yere gidiyorum mesleğim icabı, konserlere. 7 yıldızlı, 6 yıldızlı, 5 yıldızlı otellere gidiyorum. Ama ben bu kadar rahat edemedim hiçbir yerde. Tamam, lüks olabilir. Fakat benim için önemli olan yakınlık, ilgi, sevgi, gerek müşteriler olsun buraya gelen. Dedim ya, aynı şeyin tekrar nakaratını yapıyorum. Gerek personel olsun. Zaten işletmeciyi sormama, söylememe gerek yok. O zaten benim için dört dörtlük. Zaten o olmasa ben buraya gelmem. Başta bu. Aramızda ayrı bir gönül bağı var. Ayrı bir abi kardeşlik ilişkisi var. Olay bu.
İnegöl köftesi yediniz mi?
Yemez miyim? Geçenlerde sağ olsun Fatih kardeşim aynı zamanda gelen müşterilerine de sundu o köfteyi. Çok güzel bir köfte. Ben İnegöl'de de yemişimdir tabii ama burada daha bir özenle hazırlamışlar. Sağ olsunlar. Ustamız da çok iyi. Çok lezzetli. Hemen hemen bir oturuşta 15 tane köfteyi götürdüm. Olay bu.
Pandemi mesleğinizi etkiledi mi?
Tabii ki etkiledi. Her yer kapalı. Bırakın beni, tüm sektörümüzde yani restoran olsun, lokanta olsun, Hangi lokantanın önünden geçsem sandalyeler aylardır ters çevrili. Buraya gelene kadar yol ağzında benzinlerde duruyor, benzinliklerde. Benzin alalım diyoruz. Hadi canım bir tost istiyor en azından. Her yer kapalı. Yani bu uzun yol. Uzun yola çıkıyoruz, geliyoruz. Şehirler arası. Her taraf kapalı. Bütün restoranlar kapalı. Başta müzisyen kardeşlerimiz bir kere çok zor durumdalar. Ben bir an evvel inşallah şu Covid belası başımıza defolur giderse bir an evvel tabii ki açılmasını diliyorum. Başta restoranlar, lokantalar, kafeler, ne bileyim kahveler, kıraathaneler. Yani en azından müzik sektörü çok kötü durumda şu anda. Hadi tamam biz bir yerde hayatımızı idame ettirebiliyoruz ama sazlar var burada. Yani çok gariban kardeşlerimiz var. Aile geçindiren, kira veren, bunlar çok zor durumda. Bir an evvel yani kalkarsa bu olay, aynı zamanda zaten hükümetimiz de bunun keyfi yapmıyor. Bir an evvel şu Covid olayı bitsin. Fakat işte ama zor durumda olan, dediğim gibi aile geçindiren esnaf kardeşlerimiz. Zaten ekonomimizin durumu meydanda. Bu durumda zor.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim yani.